Duruma nasıl baktığınıza bağlı. Eğer mevcut durumdan mutluysanız ya da mutlu olmaya itiliyorsanız o zaman evet, zarar veriyorum. Ama eğer tam tersini düşünüyorsanız ve mevcut durumdan mutlu değilseniz, çocuklarınızın bunu öğrenerek büyümesini istemiyorsanız o zaman tam tersini söylersiniz, tam tersini düşünürsünüz. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi ben aslında buraya geldiğim zaman söylediğim şeyi yapıyorum. Ben Fenerbahçe için çalışıyorum ama aynı zamanda bu ülke için de çalışmaya geldim demiştim. Çünkü ben burada para kazanıyorum. Evet, burada çalışıyorum, bu kulüpte çalışıyorum ama aynı zamanda bu harika ülkede çalışıyorum. Milyonlarca insan burada futbola aşık, futbolu çok seviyorlar. Eğer bu durumdan mutlularsa, bu durumdan mutlu olan insanlar evet zarar verdiğimi düşünürler. Ama bu durumdan mutlu olmayan insanlar da e, sadece demin de soruda belirtmiş olduğunuz gibi sadece bu yılla sınırlı değil, birkaç yıldır süregelen bir durum bu. Bu durumdan mutlu olmayan insanlar da şunu fark ediyorlardır ki benim bu yaratmış olduğum, yurt dışında yaratmış olduğum etki aslında yardım ediyor. Çünkü e, insanlar burada bazı insanların bu durumdan mutlu olmadıklarını gösteriyor.